Tarih boyunca insan gökyüzüne baktı, aya, güneşe ve yıldızlara taptı. Sonra zamanla taşlar üst üste kondu ve tapınaklar yükseldi. Peki dinler nasıl ortaya çıktı? Biraz korkuyorum ama.
Eli kaldırabilirim istersen.
Uçtum galiba. Şimdi jandarma alıp beni götürmezse. Zaten buraya bile gizli bir şekilde girdim. Burada da üç tane mezar bulunuyor.
İleride Hazreti Musa'nın kuyusu da var.
Oo, aa. Nekropol yani ölüler şehri olarak biliniyor. Bu konu benim küçüklüğümden beri araştırmayı ve okumayı en sevdiğim konulardan bir tanesiydi. Bu yüzden Şanlıurfa'ya gittiğimde aklıma direkt bu geldi. Çünkü Şanlıurfa'da bu konuda gezilebilecek, görülebilecek çok fazla şey vardı. İnsanların en eski tapınaklarından mistik ritüellere, şimdi dinlerin zaman içindeki evrimini keşfetmek için tarihin derinliklerinde bir yolculuk yapacağız.
Aslında Şanlıurfa'ya girdik şu an. Göbeklitepe'nin özelliği milattan önce, günümüzden on iki bin yıl önce falan yani. Tam böyle avcı toplayıcılıktan yerleşik hayata geçme aralığında ortaya çıkıyor. Normalde yerleşik hayata geçtikten sonra insanların dini inançlarının ortaya çıktığı, işte mabet inşa etme falan hep sonrasına atfediliyor, yerleşik hayat sonrasına. Yılın belli zamanlarında avcı toplayıcılıktan dönüp buraya gelip ibadet ediyorlarmış. Böyle hac merkezi. Allah!
Göbeklitepe insanlık tarihinin en büyük sırrını saklıyor bence. Burası bildiğimiz ilk tapınak ama sadece bir yapı değil. İnsanlar ilk defa bilinmeyen bir varlık için taşları üst üste dizdi ve dua etti. Kimilerine göre bu semboller öteki dünyaya açılan kapının işaretleri. Burada insanlar ölümden sonra başka bir hayata geçebilmek için ritüeller düzenledi. Peki ya burası cennet arayanların ilk durağıysa? Şimdi buranın bilinen en eski tapınak olduğu düşünülüyor ve aynı zamanda buradaki T biçimindeki taşların birçok araştırmacıya göre diyeyim tanrıları veya ruhani varlıkları temsil ettiği söyleniliyor. Burada yapılan ritüellerin tanrıları insanları cezalandırmaması için yapılan ritüeller olduğu düşünülebilir. Aynı zamanda onları koruması için de olduğu düşünülebilir. Çünkü tam işte bu meteor yağmurlarının olduğu ya da işte buzul çağının sona erdiği o döneme denk geldiği için Sirius yıldızına özellikle yapıldığı düşünülüyor. Çünkü tam o on bin yıl önce tam o Sirius yıldızının ışıklarının bu bölgeye düştüğü düşünülüyor. Lütfen bize dokunma, artık bize acı diyor olabilirler. Taşların üzerindeki akbaba, yılan ve başsız insan figürleri ölüm sonrası yaşam inancına dair güçlü semboller barındırıyor. Bazı teorilere göre de burası ölüm tapınağı ve ölülerin ruhlarının gökyüzüne yükselmesi için yapılan ayinlerin merkezi olduğu söyleniliyor. Göbeklitepe'de tanrılara veya doğaüstü varlıklara kurbanlar da sunuluyor. En garibi ise tapınak inşa edildikten sonra bu tapınak toprak altına gömüldü. Peki neden? Bunun gizemi hala çözülmedi ama burası sadece bir tapınak da değil. Burası dinlerin ve mitlerin ortaya çıktığı yer.
Burada yine bir dilek ağacımız var. Bu dilek ağacının altında da üç tane mezar var. İnsanlar burada toplanıp ritüel yapıyorlarmış, adak adıyorlarmış, kurban kesiyorlarmış. Şanlıurfa'ya geldiğimde Harran'ı ve Soğmatar'ı görmesem olmazdı. Çünkü İslam dünyasında bile Harran'ın büyücüleri diye bir efsane anlatılır. Şimdi tarihin en gizemli astroloji merkezlerinden birine gidiyoruz. Harran arkadaşlar.
Ağanın hanımı mırrayı getirdiğinde şu taşlardan birine takılırsa ağa üstüne kuma getirir.
Hı hı. Tamam. Ha.
Yani sakarsın diye bahane bulup tekrar evleniyor.
Anladım anladım.
Kahveci mırrayı taktıktan sonra fincan bardağını bırakırlarsa kahveci evlendiriyorlar. Evliyse ve evlenmek istemiyorsa içine altın dolduruyorlar.
Bu konik kübbeli şekilde Harran evleri üç bin yıldan beri aynı şekilde, mimarisi aynı şekildeymiş yani. Hep bu şekilde yapılıyormuş. Efsaneye göre bu Harran evlerinin içlerine giren kötü ruhları hapseden bir yapısı olduğuna inanılıyormuş. Şimdi tarihte en eski sayılabilecek üniversiteye gidiyoruz. Ben de o sırada size biraz Sabilerden ve Mezopotamya'da Harran'ın öneminden bahsedeceğim. Şimdi ben astrolojiye çok meraklı olduğum için ve hani inandığım için de aynı zamanda buraları görmek, buraların enerjisi benim için de çok değerli. Ören yerine geldik bu arada. Burası böyleymiş ya. Bu arada
Moğollar tarafından yıkılmış.
Moğollar tarafından mı yıkılmış?
Evet.
Şaşırmadık. Sabiler Mezopotamya'nın en eski halklarından biri. Burası üniversite herhalde. Biz burayı üniversite sanmıştık ama burası arkadaşlar Emeviler döneminden kalan bir camiymiş. sekiz bin kişi aynı anda namaz kılabiliyormuş. Harran'daki Ulu Cami aslında İslam dünyasının ilk üniversitelerinden biri olarak kabul edilir. Aslında burası inanç ve bilimin iç içe geçtiği bir yerdi. Harran'daki bilginler yıldızları okuyarak geleceği görebildiklerine inanıyorlardı. Tıpkı bugünkü astrolojiye inanan insanlar gibi. Yani Harran astrologların yaşadığı mistik bir yerdi. Ve burada Sabi halkı yıldızlara tapıyordu. Peki aya tapanlar? Şimdi benim için en önemli yer olan Sin Tapınağı, yani Sogmatar'a gideceğiz.
Burası.
Bunu mu?
Evet, ko kolye yapabilirsiniz.
Adınız ne?
Merve. Senin ismin ne?
Emine.
Emine. Çok memnun oldum. Sogmatar'a ilk vardığımızda bizi küçük çocuklar karşıladı. Ve çocuklardan bir tanesi benim elime bir taş verdi. İlk başta biraz korktum açıkçası. Çünkü böyle bir şey beklemiyordum. Fakat fark ettim ki daha sonrasında bizi gezdirmek için gelmişler. Siz burada mı yaşıyorsunuz?
Evet. Heykellere gidecek misiniz?
Okulunuz da burada. Evet. Nereden gidebiliriz?
Buradan gelin size götürürüm.
Buradan.
Evet.
Tamam. Hmm, heykeller orada.
Orada da ay tanrısı.
Evet.
Evet. Orada da ay tanrısı, güneş tanrısı.
Pa İleride Hazreti Musa'nın kuyusu da var.
Hazreti
Hazreti
Hazreti Musa.
Musa.
Musa'nın kuyusu.
Bu kuyuyla alakalı bir efsane vardı, onu biliyor musunuz?
Bu Hazreti Musa'nın kuyusu asasını üç kere vurmuş ve bu kuyu e, şey, su çıkmış.
Buradan su çıkmış.
Hazreti Musa Hazreti Şuayb'ın kızlarına yardım etmiş, koyunlarına su vermiş.
Peki buradan su içebiliyor muyuz?
Şey çekiyorlardı, şimdi bu bozuk olduğu için.
Ha, biz de bir bereketlenseydik. <laughs> Oo, aa.
İnsan şeklinde.
Evet, insan şeklinde.
Bu canavar gibi bakın.
<laughs> Evet. Buraya çok fazla geliyorlar mı böyle? Herkesi böyle gezdiriyor musunuz?
Evet.
<laughs> İstediğiniz için mi gezdiriyorsunuz yoksa?
İstediğimiz için.
Hmm. Burası Ay Tanrısı Sin'in kutsal merkezi olarak ün salmış. Bu bölgede Sabiler yaşıyordu ve Sabi inancı vardı. Sabiler de Ay Tanrısı'na inanıyorlardı. Hatta yıldızların meleklerin yurdu olduğuna inanıyorlarmış. Bu nedenle onlara derin bir saygı besliyorlarmış. Şimdi bu tepeye çıkacağız.
Allah Allah. Hadi kapışma, kapışma.
Buranın inancı İslam felsefesini de etkilemiş bu arada. Onu görüyoruz yani. Bu yedi tepe, güneş, ay ve diğer beş gezegen için yapılmış tapınaklar şu an en kutsal yer. Bu güneş mi? Ay.
Bakın bu ay tanrısı, bu da güneş tanrısı. Ay tanrısı Sin, güneş tanrısı Şah. Bakın abla burada Süryanice yazı var. Bu ay tanrısı burada yazıyor ki onu görüyorum, onu görüyorum. O bana bakıyor, ben tanrı, tanrısıyım.
Ha.
Kendini tanıtıyor.
Vay be. Soğmatar, ay tanrısına adanmış bir tapınaktı. Gökyüzüne bakıp gece aydınlatan o parlak cisme kutsallık atfeden insanlar burada ritüeller gerçekleştiriyordu. Ama zaman geçti, inançlar da değişti. Aynı tapınağın üzerine bir kilise inşa edildi. Bu aslında bize çok önemli bir şeyi gösteriyor. Dinlerin birbirlerinin üzerine inşa edildiğini. Eski inançlar tamamen yok olmuyor. Yeni inanışlar onları şekillendirerek yoluna devam ediyor. Belki de insanın ihtiyacı hep aynı olduğu için. Arkandayım. Gökyüzünün efendisine adanmıştır. Burada bir sürü yazı yazıyor. Onlardan iki tanesi belirlenmiş sadece. Genel olarak Ay Tanrısı Sin'e yazılan dualar varmış buraların üstünde. Soğmatar'daki Ay Tapınağı'nı gördükten sonra kesinlikle Mardin'deki Güneş Tapınağı'na da gitmem gerektiğini düşündüm. Ay Tapınağı'na gittikten sonra Güneş Tapınağı'na gelmesek de olmaz diye düşündüm ve Deyrulzafaran'a geldik. Nasıldır?
beş bin yıl önceki Güneş Tapınağı'nın üzerine Hristiyanlar gelip manastır inşa ettiler. Mevzu bu.
Aslında burası Mezopotamya'da Hristiyanlığın en önemli merkezlerinden birisi ama daha öncesinde bu manastırın altında bir güneş tapınağı bulunuyordu. Yani daha doğrusu güneş tapınağının üzerine bu manastırı inşa etmişler. Bugün giremiyorum, size göstermek isterdim ama gösteremiyorum, kapalıymış. Güneş adaletle bağlantılıydı. Çünkü ışığın her şeyi açığa çıkardığına inanıyorlardı. Bu yüzden krallar ve yargıçlar genellikle güneş tanrısının kutsamasıyla hüküm sürerdi. Aynı ay tapınağının üzerine Kilisenin kurulması gibi burada da Güneş Tapınağı'nın üzerine bir manastır kurulmuş. Belki de şöyle düşünebiliriz mesela. Buradaki rahipler Güneş Tapınağı'nın iyileştirici gücüne inanarak ritüellerine devam etmiş olabilir. Binlerce yıl önce insanlar hayat veren gücün güneş olduğuna inanıyorlardı. Güneş hem ışık hem de sıcaklık veriyordu. O olmadan hiçbir şey büyümez, gece gelmez, zaman kavramı bile oluşmazdı. Bu yüzden Mezopotamya'daki en eski inançlardan biri güneşe tapınmaktı. Ve aynı zamanda bu tapınaklarda geleceğin okunduğuna dair kehanetler de vardı. Gün doğumunda ve gün batımında ışığın tapınağa nasıl düştüğünü gözlemleyerek kehanetlerde bulunuyorlardı. Mesela belirli açılarda geldiğinde hasat ve zaferin habercisi olduğunu düşünüyorlardı. Veya ışık düzensiz bir şekilde dağılırsa kıtlık ve tanrıların gazabına uğrayacaklarını düşünüyorlardı. Eski çağda insanlar güneşe taparken şimdi güneşe bakarak takvimler oluşturuyorlar. Gezegenlerin konumuna bakarak astroloji yapıyorlar. Belli ki inançlar değişse de insanların arayışı hiçbir zaman değişmiyor. Ölülerin dirildiği Dara Antik Kenti'ne geldik. Deyrulzafaran'a gelip de Dara Antik Kenti'ne gelmesem kesinlikle olmazdı. Aynı manastırda olduğu gibi burası da kapalıydı ama hayır dedim. <laughs> Ben buraya bir şekilde gireceğim. Biraz korkuyorum ama.
Teli kaldırabilirim istersen.
Geçtim galiba. Vallahi geçtim. Kendimi şey Meksika sınırından geçiyor gibi hissettim. Teşekkürler. Evet, Dara Antik Kenti'ne girdim. Eski yıllarda Mezopotamya'nın antik dönemlerinde burada Süryani rahiplerin ölüleri diriltme ayinleri yaptığı anlatılıyor. İnebilirim aslında. Bir saniye. Şimdi jandarma alıp beni götürmezse. Vallahi indim. Mission completed. Aslında burası bir garnizon olarak kullanılıyormuş ve nekropol yani ölüler şehri olarak biliniyor. Dara'daki bu mezarların sadece birer defin alanı değil, aynı zamanda eski bir ölü diriltme ritüelinin ev sahipliği yaptığını anlatıyor. Ölüm insanın en büyük bilinmezi, bütün dinlerin ortak noktası. Ama burada Dara Antik Kenti'nde ölüm sadece bir son değildi. Binlerce insanın gömüldüğü bu yerde en garip olan şey tekrar dirilebileceklerine inanılmasıydı. Eski kaynaklara göre bazı rahipler bu mezarlara inip ölülerin bedenlerini bir süre saklı tutuyorlardı. Bazı anlatımlara göre bu ölen kişilerin ruhlarının üç gün boyunca ölü bedenin etrafında dolandığı söyleniyordu. Eğer doğru ritüeller yapılırsa da ruh bedene geri dönebiliyordu. Buranın yer altında sular geçiyor. Ölü diriltme ayinlerinin de bununla bağlantısı olduğunu düşünüyorlar. Bir saniye. Şuradan da çıkayım. Şimdi bu suyla bağlantısı ne diyeceksiniz? Şöyle ki birçok antik uygarlıkta ruhların dünyaya geri dönebilmesine yardımcı olduğu düşünülüyor sunun.
Bu ayinlerin gerçekleşme süreci de şu şekilde oluyor. Önce mezarlar açılıyor. Daha sonra suyla arındırma ritüeli yapılıyor. Rahiplerin kenti de şu şekilde oluyor. Ölülerin rüyalar dünyasında gördükleri şeyleri anlatmaları için özel bir ritüel yapıyorlar. Yani ölüler bir süreliğine bedenlerine geri dönüyor ve rahipler diğer dünyadan bu bilgileri alabileceklerini düşünüyorlar. Tabii ki modern tarihçiler bunun bir tür mumyalama tekniği olduğunu söylüyorlar. Ölülerin dirileceğine olan inanç birçok dinde bulunuyordu. Hristiyanlıkta Lazarus'un dirilmesi, İslam'da kıyamet gününün kavramı, Antik Mısır'da Osiris'in yeniden doğuşu. Belki de ölümle ilgili en büyük korkumuz onun sonsuz bir yok oluş olup olmadığıydı. Bu ölülerin diriltilmesi kısmındaki mucizelerin İsa'yla da bağlantısı olduğunu düşünüyorlar. Çünkü bu Lazar'ı diriltme mucizesiyle çok benzeşiyor. Buradaki mezarlar şimdi. Size onları göstereceğim. <clears throat> Normalde ayinler bu içeride yapılıyor ama ben şu an buraya giremiyorum. Çünkü zaten buraya bile gizli bir şekilde girdim. Bu kadar gösterebiliyorum. Ölülerin dirilmesi gerçek mi diye düşünürsek, Roma'da zaten Bizans döneminde ölülerin ilk gömüldükten sonra belirli zamanlarda mezarlarından çıkartılması ve hani kemiklerinin başka bir yere taşınması bir gelenekti. Ama Dara'daki bu toplu mezar hani büyük ihtimalle bu geleneğin bir parçasıydı ve halk bunu hani ölülerin uyandırılması olarak yorumladı. Yine de burasının farklı bir enerjisi olduğuna ben inanıyorum. Aynı zamanda Mardin için bazı anlatılara göre Şahmeran'ın bilgilerinin aktarıldığı son rahipler Mardin'deymiş. Şahmeran'ın gizlendiği mağaralar da yine bu Dara Antik Kenti'nin altında olabileceği düşünülüyor. Şimdi ateşin suya dönüştüğü o kutsal mekana, Balıklı Göl'e gidiyoruz. Rivayete göre dönemin en zalim hükümdarı olan Kral Nemrut kendini ilah ilan etmişti ve halkının ona tapmasını emretmişti. Fakat tek bir cesur genç buna karşı çıkmıştı, Hazreti İbrahim. Kral Nemrut buna çok sinirlendi ve Hazreti İbrahim için bir ceza emri verildi. Şanlıurfa'nın tam ortasında bir ateş yakıldı. Halk çok korkmuştu. Kral Nemrut'un askerleri Hazreti İbrahim'i yakaladı ve onu bir mancınıkla ateşin tam ortasına fırlattı. O an şimşekler çaktı ve rüzgar bir fısıltı gibi yayıldı. Tam o anda Allah ateşe bir emir verdi. Ey ateş, serin ve selamet ol. Ve o gün bir mucize gerçekleşti. Kızgın alevler serin sulara, kor odunlar da bu balıklara dönüştü. O gün bugündür bu balıklara kimse dokunmaya cesaret edemiyor. Çünkü onlar kutsal sayılıyor. Afiyet. Yok gel. Şifalı su. Şimdi şifalı su içeceğim. Yavaş yavaş yavaş.
Hmm. Allah kabul etsin. Gel. Gel. <laughs> Utandın mı sen?
Evet.
<laughs> Ben anladım senin beni tanıdığını. Gözlerindeki parlamadan anladım hemen. <laughs> Anı kalsın. Balıklı Göl'ün hemen yanında yıllardır kimsenin yaklaşmaya cesaret edemediği bir yer varmış. Orası da İblis Kuyusu. Burası halk arasında yer altındaki kötü ruhların dünyaya açılan kapısı olarak biliniyormuş. Anlatılanlara göre Nemrut'un askerlerinden biri İbrahim'in ateşten kurtuluşuna tanık olduğunda deliye dönmüş ve Nemrut'un gazabından korkarak gölün yanındaki bir kuyuya atlamış. Ancak onun cesedi asla bulunamamış. Kuyu boşmuş ama içinden yükselen uğultular onun hala orada olduğunu fısıldıyormuş. Eğer gece yarısı İblis kuyusunun başına gidip suya bakarsanız, gidip baksak mı acaba? <laughs> Yalnızca kendi yansımanızı değil, geçmişin gölgelerini de görebilirsiniz. Belki Nemrut'un askerleri, belki Zeliha'nın acılı yüzü, belki de bambaşka bir şey. Nemrut'un kızı Zeliha aşıkmış Hazreti İbrahim'e. Çok değişik hikayeler var ya. Şanlıurfa gerçekten çok efsane bir yermiş. Kral Nemrut'un Hazreti İbrahim'i yakmak için ateşe attığı hikayeyi hepimiz biliyoruz aslında. Ama ilginç olan şu ki bu hikayenin benzerleri başka dinlerde de var. Mesela Babil mitolojisinde Tanrı Marduk'un düşmanlarını yanan bir gölün içine attığı anlatılır. Ama göl daha sonra Tanrı'nın merhametiyle suya dönüşür. Yahudilikte de buna benzer bir anlatı var. Babil sürgün döneminde Kral Nebukadnezar'ın üç Yahudi peygamberi büyük bir ateşin içine attığı ama Tanrı'nın onları koruyarak alevleri etkisiz hale getirdiği söylenir. Hristiyanlıkta da Aziz Polikarp yakılarak öldürülmek istendiği ama alevlerin ona dokunamadığı söylenir. Eski Mezopotamya'da da bir cezalandırma yöntemi olarak insanların suya atıldığı söylenir. Peki bu benzerlikler tesadüf mü? Yoksa insanlık tarihindeki bu eski anlatılar farklı şekillerde, farklı kültürlerde tekrar bize geri mi döndü? Efsaneler değişebilir ama anlatılanın özü hep aynı gibi. Yani dinler değişti, medeniyetler yükseldi ve yıkıldı ama insanın inanma ihtiyacı hiç değişmedi. Göbeklitepe'de doğan inanç Ay Tapınağı'nda şekillendi. Harran'da mistik bir bilgiye dönüştü. Dara'da ölümle yüzleşti ve Balıklı Göl'de yeni bir efsane olarak varlığını sürdürdü. Tüm bunlar bize ne söylüyor olabilir? Yorumlarda düşüncelerinizi ve bu videoyla alakalı hissettiklerinizi yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü belki de cevaplar geçmişin gölgelerinde veya sizin kalbinizde gizli olabilir.